Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Lianli ürünlerini artık bilmeyenler yoktur. Yurt dışı ve Türkiye'de birçok üründe ses getiren bir marka haline geldi. Fakat son yıllarda çeşitlilik adına çok fazla ürün serisi çıkardığı için kontrol ve yazılım anlamında son kullanıcıya oldukça sorun yaşatmaya başladı arkadaşlar. Son kullanıcı tarafında en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi alınan Lianli ürünlerinin özellikle fan ve sıvı soğutma tarafında kontrolünün sağlanamamasıydı. Ayrıca kontrolcü çeşitliliğinden dolayı her ürünün farklı bir kontrol devresi sorun yaratmaya başlamıştı. Bunları dikkate alarak Lianli yeni bir ekosistem kontrolcüsü çıkardı arkadaşlar. Burada wireless kelimesi tamamen kablosuz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Kontrolcüyü şöyle göstermek istiyorum size. Müşterimin yeni getirdiği bir sistem arkadaşlar. Büyük bir firma toplamasını yapmış. Fakat ne fanların ekranını çalıştırabilmiş ne R G B'sini çalıştırabilmiş. Alelade müşterimize vermiş, e, biz yapamıyoruz demiş, yollamış açıkçası arkadaşlar. İşin içinden çıkamamış. Bana geldiğinde sorunu hızlı bir şekilde çözdüm. Aslında sorunun kaynağı çok basitti arkadaşlar. Fakat dediğim gibi Lianli tarafını herkes bilmediği için özellikle müşterilere çok yanlış bilgi veriyorlar. Bu sistemde de arkadaşlar hava sirkülasyon adına yine müşterimize yanlış fan seçimi yaptırmışlar. Büyük firmaların maalesef bu yönde doğru bir teknik desteği yok arkadaşlar. Seçimlerde müşteriler doğru bilgileri karşı taraftan alamıyor. Alt kısma ve e, ön kısma reverse fan lazım fakat bunları normal düz fan vermiş. Alt kısımdaki fanı ledli versiyon olduğu için ters çevirdik. Hava sirkülasyonu doğru sağladık. Fakat e, diğer kısımdaki fanları ekranlı olduğu için çevirmedik arkadaşlar. Çünkü çevirirsek hiçbir esprisi kalmayacaktı. Müşterimize bunu söylediğimizde yanlış yönlendirildiğini dile getirdi arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef büyük firmalar ürün satmayı iyi biliyor fakat doğru ürün satmayı bilmiyor ve müşteriyi kesinlikle yanlış yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi ben size bu ürünün ekosistemini anlatacağım. Doğru seçimler nasıl yapılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Wireless olayı yeni çıktı. Bunun çıkma sebebi artık Lianli işin içinden çıkamamaya başlamıştı. Her ürüne birden fazla kontrolcü çıkardığı için arkadaşlar kontrolcüler birbiriyle çakışma yapıyordu. Arkadaşlar yeni sistemde dikkat etmemiz gereken ilk husus doğru ürünleri seçmek. Yeni bir sistem kuracaksanız kesinlikle Lianli'nin yeni çıkan kontrolcüsünü kullanın arkadaşlar. Wireless ekosistemini kullanın ve seçimleri de buna göre yapın.
Örnek veriyorum, T L L C D fan seçtiniz. Alt kısma L E D versiyonu seçtiniz. Bu L E D versiyonu da Wi-Fi versiyonu olsun. Veya Strimer Plus aldınız. Bu da Wi-Fi versiyonu olsun. Ekosistemin ve yazılımın doğru çalışması için bu şart arkadaşlar. Arkadaşlar yeni çıkarılan wireless kontrolcü aynı anda on kanalın iletimini destekliyor. Yani bunlar lianli fanlar olabilir, Strimer Plus'lar olabilir ve muhtemelen yeni çıkacak sıvı soğutmalarda bu ekosistemin parçası olacak arkadaşlar. Örneğin Lianli'nin T L L C D Wireless fanlarını aldınız ve bunun yanında Wireless Strimer Plus'ı dahil ettiniz. Resimde de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünleri tek bir kontrolcüden senkron bir şekilde çalıştırabileceksiniz. Yine aynı şekilde T L L C D fanlarla birlikte senkron çalışan L E D Wireless versiyonlarında ortak şekilde çalıştırabilirsiniz. Yine resimde görüyorsunuz arkadaşlar, bir kısım T L, bir kısım normal, e, L E D'li versiyon, ekransız versiyon. Bunları da birlikte çalıştırabileceksiniz. Arkadaşlar Wi-Fi kelimesi tamamen kablosuz anlamına gelmiyor. Fanlarla bağlantıyı kablosuz sağlıyor fakat gördüğünüz gibi anakartın U S B dokuz pin üzerinden çalışacak şekilde kablo bağlantısı gerekiyor. Gelen makine büyük bir firmadan geldi, belirtmiştim bunu. U S B üzerine adaptörü takmışlar. E, görüntü almayı bekliyorlar. L E D'leri kontrol etmeyi bekliyorlar arkadaşlar. Bunu yapamayınca da zaten makine bana geri geldi. Dediğim gibi bu bağlantıyı kesinlikle yapmanız gerekir. Onun dışında arkadaşlar L C D fanlarda yine dört adet ardışık şeklinde bağlantı kuramıyorsunuz. Yani büyük kasalardan bahsediyorum arkadaşlar. dört tane ard arda T L L C D fan çalışmıyor. Dörtlü çalıştırabiliyoruz ama şu şekilde çalıştırabiliyoruz. Örneğin iki adet L E D versiyonlu, iki adet ekranlı veya üç adet ekranlı, bir adet L E D'li şekilde ardışık olarak çalıştırabiliyoruz. Şu uyarıda bulunayım arkadaşlar size. Çok fazla T L L C D fan kesinlikle kullanmayın. Çünkü arkadaşlar bu ekranlar bilgisayar kaynağını da fazlasıyla kullanıyor. Ee, hiç gerek yok buna. Çok görünür yerlerde bu ürünleri kullanmanızda fayda var. Arkadaşlar ikinci dikkat etmeniz gereken husus, anakart dokuz pin bağlantıları genelde iki adettir.
Bunları çoklamanız gerekmektedir. Çünkü zaten bir tanesini kasanın U S B portları kullanıyor. Diğerinde sıvı soğutmanız varsa, özellikle ekranlıysa o kullanıyor. O yüzden bu ürünü aldığınızda çoklayıcı hub almayı unutmayın. Eğer çok fazla L C D fan ve wireless ürünü aldıysanız, yani çok fazla dokuz pin ihtiyacınız varsa N Z X T'nin SATA güç konnektörlü hub'ını almanızda fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar N Z X T'nin hub'ı bu şekilde. Dediğim gibi kendi bilgisayarınızın ekosisteminde de birden fazla dokuz pin konnektör ihtiyacı varsa bu ürünü kullanabilirsiniz. Çünkü SATA bağlantısından güç aldığı için daha dengeli bir şekilde çalışıyor. üç adet veya dört adet hub bağlantısı ihtiyacınız var ise de dokuz pini iki adet dokuz pine çeviren kablolardan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunların fiyatı da ucuz. E, sistem için de gayet yeterli ve uyumlu şekilde, e, çalışacaktır. Arkadaşlar eskiden dediğim gibi Strimer Plus'ın farklı, Galaad kullanıyorsanız Galaad'ın farklı, T L L C D'nin farklı, e, Infinity'nin farklı, binlerce kontrolcü işin içine girdiği için sistem çakışmalara sebebiyet verebiliyordu ve bu uyumsuzlukla da doğru şekilde ürünleri kullanamıyordunuz. Arkadaşlar dediğim gibi son zamanlarda çok fazla sorular geliyordu bana. Lianli'nin ekosistemiyle ilgili detaylar bunlar. Yine takıldığınız yerler olursa, e, yorumlarda yazabilirsiniz. E, elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.